Bazı yerler var, kiralık ev bulabilmek mümkün değil. Hadi gitsin de Bodrum'da bir polisimiz kiralık ev bulsun, parayla bakalım. Hadi bulsun. Yani sadece mesele Doğu ve Güneydoğu değil. Biz bunun hepsini yönetmeye çalışıyoruz. Her birini teker teker yönetmeye çalışıyoruz. Ve mümkün olduğu ölçüler içerisinde de bunu yönetip herkesin huzur içerisinde kendi görevini yapması hususunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Onun için burada hepinize önemli görevler düşüyor. Çalışan arkadaşlarımızın huzurunu, sükununu, çalışan arkadaşlarımızın moralini, performansını hem çalışma alanlarında hem de eğer mümkünse kalabilecekleri yerlerde sağlayabilecek bir anlayışı hep birlikte gerçekleştirmeliyiz. Bir takım kişilerin Batı kompleksiyle hareket edip oraya teslim olmasından ziyade kendi medeniyetimizi, kendi tarihimizi, kendi anlayışımızı, kendi mimarimizi en iyi şekilde ortaya koyabilecek bir anlayışı hep birlikte sergilemek ve gelecek nesillere böyle güçlü bir anlayış bırakmak bizim temel sorumluluğumuzdur.